Yiğit bu mu acaba?
Kolay gelsin. Nazlı Hanım'ın masası.
Bu tarafta efendim, buyurun.
Anlaşılan Yiğit.
Nazlı değil mi?
Evet. Selam. Nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum Nazlı.
Bir şey içer misin?
Ben de bir çay içerim.
Pardon. Biz de bir çay alabilir miyiz?
Aldığım en ilginç buluşma teklifi oldu bu.
Niyeymiş?
Alo? Melisa'dan aldım numaranı. Onun arkadaşı değilim, yanlış anlama. Sen beni hiç tanımıyorsun ama konuşmamız lazım. Çok önemli. Gizemli misin nesin?
Ya kusura bakma, benim birazcık acelem var ama.
Demek Savaş'ın kız arkadaşısın.
Doğru. Onu nereden duydun demeyeceğim Melisa.
Senin için ne yapabilirim Nazlı?
Dün gece evinize birileri girdi.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Çünkü evinize girenlerden biri de benim. Ama tabii kısmen.
Yapma ya. Orada olmadım, üzüldüm şimdi.
Neyse, ailen benim üvey kardeşimden şikayetçi oldular.
Ali Mertoğlu diye duydum.
Doğru.
Demek sen Ali'nin üvey kardeşisin.
Hı.
Kuzeni Savaş'ın da sevgilisisin. Hikaye giderek ilginç bir hale geliyor.
Yani aileni ikna edebilecek misin?
Elbette edebilirim. Ama sorun şu. Niye yapayım?
Çünkü bunu ben istiyorum. Yani sen şimdi bana diyeceksin ki sen kimsin? Evet aslında ben kimim yani hiç kimseyim. Ama bizim gerçekten kötü bir niyetimiz yok. Tabii bunun iyi bir niyet olup olmadığını da bilemezsin ama yani Ali çok zor bir durumda. Ali çok zor bir durumda olduğu için işler biraz karıştı. Benim kardeşim yani Selin Ali'ye aşık, eşekler gibi aşık yani böyle. O yüzden senin bize yardımcı olman lazım, bize iyilik yapman lazım. Yani <laughs> bunu bizim için yapar mısın?
Sende bir şey var. Çok hoşuma gitti.
O ne demek be?
Bilmem. Belki bu telaşlı halin. Belki birazdan bağıracak gibi durman. Enerjin.
Yani iyi bir şey söylüyorsun sanırım. Sağ ol.
Dediğini yapacağım.
Yes.
Ama bir şartla.
Şart mı?
Benimle yemeğe çıkacaksın. Hemen.
Kabul.
Hoş geldin. Ya dün gece eğlenmemişe benziyorsun. Ya hadi ama. Ya eğlendik, kabul et.
Ben niye sadece tokat kısmını hatırlıyorum? Dün gece sen eğlendin. Şimdi sıra bende.
Vay. Beklenmedik hareket.
Neden? Başın belaya sokuyorsun, bir de karşılıksız kalacağını düşünüyorsun.
İşte benim sevgilim. Oh, karnını açma.
Hiç geçiştirme. Şimdi gidiyoruz, benim istediğimi yapıyoruz.
Okey. Eller havaya. Cezama razıyım.
Hadi gel hadi. Yolda düşüneceğim bir şeyler.
Söz verdiğim gibi yemeği yer, kalkarım diyorsun.
Yani kısmen. Ama tabii istiyorsan sorularına da cevap verebilirim.
Peki, soruyorum. Senin hikayen ne?
Peki, ben de cevap veriyorum. Sana ne?
Sorulara cevap vereceğim demiştin.
Yani sana ne de bir cevap bence.
Ali'yi kurtardım. İkizini mutlu ettim.
İyi peki hikayem şu. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. Ondan sonra annem bir anda hop Haluk Mertoğlu'na aşık oldu. Ben de doğal olarak pılımı pırtımı ailemle beraber toplayıp İstanbul'a geldim. Ve bu sayede seninle bu masada şu anda oturuyorum. Yeter mi? Bence yeter.
Savaşı neden seviyorsun?
Ya senin savaşla bir derdin mi var?
Bir zamanlar oldu evet.
Tabii şimdi konu savaş olunca ben birazcık merak ettim. Ne oldu?
Sevdiğim kızı elimden aldı.
Savaş. Melisa mı yoksa?
Şaşırdın mı?
Yani şimdi sen de aynı şeyi savaşa yapmaya çalışıyorsun değil mi?
Ne demek bu?
Ya ben senden bir iyilik istedim. Karşılığında beni yemeğe çıkardın ya.
Neden olmasın? Belki de beğendim seni.
Ya sence ben salak mıyım? Bir anda savaşı bırakıp senin kollarına mı atlayacağım?
Salak olduğunu düşünmüyorum. Kollarımı atlama kısmını da zamana bırakalım bence.
Geldik mi?
Geldik.
Neymiş ceza?
Şuradaki mağazayı görüyor musun?
Ya kadın çamaşırları giyip sokakta yürümemi istemeyeceksin değil mi?
O kadar değil. Hapse girmeni istemem.
Emin misin?
O mağazaya gidip en seksi çamaşır almanı istiyorum.
Dalga geçiyorsun, bu mu?
Ama öyle hemen seçmeyeceksin. Böyle tek tek bakacaksın, sonra alacaksın.
Bunu yapamam mı sanıyorsun?
İnan kolay olmayacak. Ben de buradan senin yüzünü izleyeceğim.
Çocuk oyuncağı.
Göreceğiz bakalım. Yardımcı olabilir miyim?
Bakar mısınız? Böyle daha gösterişli bir şey var mı?
Tabii. Şöyle bir şey var. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Savaş, ne haber?
Savaş?
Yürü Nazlı, hadi gidiyoruz.
Ben tatlı mı yiyeceğim?
Savaş, Nazlı'yı buraya zorla getirmedim. İzin ver de bir tatlımızı yiyelim.
Aramızdaki meseleye sakın Nazlı'mı karıştırma. Sakın.
Aramızda bir mesele yok.
Hadi Nazlı gidiyoruz hadi.
Ya Savaş? Allah Allah. Oldu canım. Sen istediğin herkesle kahvaltı edebiliyorsun. Ben yemek yemiyorum, üstüne tatlı yemiyorum. Yok öyle bir dünya. Önce yemeğimi yerim, sonra tatlımı yerim, üstüne bir de sohbet ederim, değil mi?
Doğru bir nokta.
Sen bu adamı tanımıyorsun Nazlı.
Yani aslında biraz önce tanıştık. Bana hikayenizi anlattı. Kız arkadaşını elinden almışsın.
Bana öyle bakma. Kız arkadaşım çok ikna edici biri çıktı. Bülbül gibi şakıdım.
<laughs>